Evet, selamünaleyküm değerli dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere tefsir okumalarından devam ediyoruz. Bakara suresindeyiz. Bakara suresinin 114. Ayeti kerimesinde kalmıştık. Şimdi oradan devam edeceğiz. Bismillah. 114. ayet-i kerimenin mealiyle başlayalım. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların harap olması için çalışandan daha zalim kim olabilir? Aslında bunların oralara ancak korka korka girmeleri gerekir. Böyleleri için dünyada rezillik var, ahirette de onlar için büyük azap vardır. Doğuda Allah'ındır, batıda nereye dönerseniz Allah'ın zatı oradadır. Şüphesiz Allah sınırsızdır, çok bilgilidir. Şimdi bu iki ayet-i kerimenin tefsirine geçelim dostlar. Sözlükte secde edilen yer anlamına gelen mescit, terim olarak Müslümanların namaz kılmalarına ayrılmış mekanı ifade eder. Secde bir hadise göre müminin Allah'a en yakın bulunduğu an olduğu, bu sebeple namazın en önemli rüknünü oluşturduğu ve adeta namaz ibadetini sembolize ettiği için hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadislerde hem de diğer İslami kaynaklarda özel olarak namaz ibadetine tahsis edilmiş yerler secde fiiline nispetle mescit diye anılmıştır. Sözlükte toplayan, bir araya getiren anlamına gelen cami ise başlangıçta sadece cuma namazlarının kılındığı büyük mescitleri ifade ederken daha sonra bilhassa Türklerde mescit kelimesi sadece çoğu mahalle aralarında inşa edilen küçük mabetler için kullanılmış, vakit namazlarının da kılındığı bütün büyük mescitlerde cami denilmiştir. Ayrıca bayram ve cenaze namazlarının kılındığı açık alanlara musalla, yol boylarında üstü açık olarak inşa edilen mescitlere de namazgah denilir. Taberi ayette mescitlerin harap olması için çalıştıkları bildirilen zümrenin Hristiyanlar olduğunu, zira onların Kudüs'teki Beytül Makdis'i tahrip ettiklerini, bu hususta Buhtun Nasır'a yardımcı olduklarını, Buhtun Nasır Kudüs'ten ayrıldıktan sonra da Beni İsrail'in bu mabette ibadet etmelerini engellediklerini ileri süren görüşü tercih etmişse de diğer tarihi veriler yanında Fahrettin Errazi'nin, Ebu Bekir Errazi'nin Ahkam-ül Kur'an'ında yer alan açıklamalarını dikkate alarak belirttiği gibi Buhtun Nasır'ın Kudüs'ü işgal ederek Beytül Makdis'i yıktırması Hazreti İsa'dan ve dolayısıyla Hristiyanlardan çok önce vuku bulduğu, ayrıca Yahudiler gibi Hristiyanlar da bu mabede saygı duydukları için bu açıklamayı kabul etmek mümkün değildir. Ancak Romalıların Yahudi ayaklanmasını bastırmak üzere 70 yılında Kudüs'ü kuşatmaları sırasında Beytül Makdis'te yanmıştı. Ayette müşriklerin Hudeybiye gazvesi sırasında Hazreti Peygamber'e ve yanındaki Müslümanların Mescid-i Haram'a girmelerini engellemelerinin kastedildiği yolunda bir görüş daha varsa da bu yorum isabetli görülmemiştir. Zira bu ayette bahsedilen kimselerin mescitleri harap etmeye çalışmalarından da söz edilmektedir. Halbuki Araplar Mescid-i Haram'a daima saygı göstermişlerdir. Bununla birlikte bu bölümdeki ayetlerin temel konusu dikkate alınarak mescitlerin harap olması için çalışan ifadesiyle Süleyman Mabedi'ni yakan Romalı putperestlerin Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ifadesiyle de Müslümanların Mescid-i Haram'a girip ibadet etmelerini engelleyen Mekkeli putperestlerin kastedildiği düşünülebilir. Bütün bu yorumlar ayetle mutlak manada ibadet ve mabet düşmanlığının hedef alındığını düşünmemize de engel değildir. Buna göre geçmişte veya gelecekte mabetlerde Allah'a ibadet edilmesini engelleyen, oraların maddi veya manevi anlamda yıkılıp harap olması veya her ne suretle olursa olsun işlevsiz bir duruma düşmesi için çabalayan her türlü olumsuz hareketler Kur'an-ı Kerim tarafından kesin bir surette kınanmıştır. Zira ibadet insanın yaratıcısı ile ilişkisini sağlamada ve bu suretle onda kulluk bilincini canlı ve sürekli kılmada en önemli işleve sahip düzenli davranış biçimleri, mabetler de sadece bu işlevin yerine getirilmesi için tesis edilmiş kutsal mekanlardır. Şu halde ayette verilen asıl mesaj mabetlerin dokunulmazlığı ve ibadet özgürlüğüdür. Nitekim bu temel yaklaşım dolayısıyla Kur'an içinde Allah'ın isminin anıldığı mescitlerle birlikte kiliselere ve havralara da saygı gösterilmesi gerektiğini işaret etmiştir. Bazı yanlışları da bulunsa Allah inancını ana eksen olarak alan ehli kitabın ibadet özgürlükleri ve tapınaklarının saygınlığı Hazreti Peygamber'den itibaren Müslüman yöneticilerin titizlikle uyguladıkları bir ilke olarak yaşatılmıştır. Hatta Hazreti Peygamber Necranlı bir Hristiyan heyetinin Medine mescidine girerek burada kendi dinlerine göre ayin yapmalarına bile izin vermiştir. İşte diğer kitabı dinlerin ibadet ve mabetleri için bile böylesine saygılı bir bakış getiren İslam dini, kendi mabetleri olan mescitlerde ibadet edilmesine engel olan ve bu mukaddes mekanların tahribine çalışanları zalimlerin en zalimi saymış. Bu sebeple konumuz olan ayette olan onların mescitleri ancak müminlerin gücünden korkarak onlar tarafından yakalanmaktan korkup çekinerek girebileceklerine, bunun için de müminlerin güçlü olmaları gerektiğini, ayrıca mabetlerin, kötü niyetlerin oraları tahribe ve ibadet edilmesini engellemeye cesaret edemeyecekleri şekilde güvence altında tutulması gerektiğine işaret edilmiştir. Doğu ve batı kelimelerinden maksat yeryüzünün tamamı, hatta yeryüzüyle birlikte orada bulunan bütün varlıklardır. Dolayısıyla yeryüzü Allah'ın eseri ve mülkü olduğundan şu veya bu yönünün diğerine göre herhangi bir üstünlüğü yoktur. Yeryüzü bütünüyle bir mabet gibi olup asıl olan ibadetin Allah için yapılmasıdır. İbadet esnasında zorunlu olarak bir tarafa yönelmekse ancak sembolik bir anlam taşır.
Nitekim Müslümanlar başlangıçta kutsal bir mekan olarak Kudüs'teki Beytül Makdis'e yönelerek ibadet etmişler. Kabe'ye daha sonra bu surenin kıbleyi belirleyen 144. ayetinin inmesi üzerine Kabe'ye yönelmeye başlamış olmuşsa da bu iki ayet arasında nesihle izah getiren bir uyumsuzluk söz konusu değildir. 115. ayet her yerde ve her yöne yönelerek Allah'a ibadet ve dua edebileceğine, yani konunun özüne işaret etmekte. 144. ayet ise namazla ilgili bir özel uygulamayı belirlemektedir. Bazı rivayetlerde bu ayetin kıblenin hangi tarafta olduğunun bilinmemesi veya bilinse bile hastalık, yolculuk, savaş gibi özel durumlar sebebiyle o yöne dönmenin güç, tehlikeli ya da imkansız olması gibi hallere ilişkin özel bir hüküm belirlediği ifade edilmiştir. Buna göre normal durumlarda namazı kıbleye yönelerek kılmak farzdır. 144. ayetin bu hükmü ayet bu hükmü koymuştur. Ancak yukarıda değinilen mazeretlerin baş göstermesi durumunda mümkün ve elverişli olan her yöne doğru yönelerek namaz kılınabilir. Konumuz olan 115. ayet de işte bu ruhsatı vermektedir. Evet dostlar, şimdi 116. ayetle 117. ayetlerin mealine gelelim. 116. ayet-i kerime, Allah çocuk edindi dediler, haşa. O bundan münezzehtir, bilakis göklerde ve yerde ne varsa yalnız O'nundur. Hepsi de ona boyun eğmişlerdir. 117. ayet-i kerimenin meali, O göklerin ve yerin eşsiz örneksiz yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediğinde ona ol der, hemen oluverir. Şimdi dostlar bu ayet grubunun tefsirine geçelim. Burada ehli kitapla müşrik Araplar arasında ortak olan yanlış bir inanç söz konusu edilmektedir. Buna göre bazı Yahudiler Üzeyr'in, Hristiyanlar da İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu ileri sürmüşler. Müşrik Araplarsa melekleri Allah'ın kızları olarak kabul etmişlerdi. Konumuz olan ayette ise Yüce Allah kendisinin bu tür yakıştırmalardan münezzeh olduğunu ifade buyurmakta. Kendisiyle diğer varlıklar arasında babalık evlat gibi biyolojik bir ilişki değil, Halik mahluk ilişkisi, diğer bir ifadeyle yaratma itaat etme ilişkisi bulunduğuna işaret etmektedir. Buna göre İhlas suresinde özetlendiği gibi Allah her yönden bir ve tektir. Bir varlık türüne mensup olmadığından doğurması da doğurulması da söz konusu değildir. Bir denginin bulunması da düşünülemez. İnsanlar da dahil olmak üzere göklerde ve yerde bulunan her şey Allah tarafından yaratılmış olup hepsi O'nundur. Onun mülküdür. Külli ve evrensel planda hepsi de ona boyun eğmişlerdir. Her varlık sürekli bir biçimde onun kanunlarına itaat etmekte, kendi lisanı haliyle ona kulluk etmektedir. Bazı eski dinler ve felsefi akımlarca evrenin Allah'tan doğup taştığı veya ondan bir kopma olduğu şeklinde inançlar ve görüşler ileri sürülmüş olup, ayette bu tür inançlar reddedilmekte. Allah'ın semavat ve arzı, yani bütün evreni ve evrendekileri yoktan var ettiği, her yaratmanın da sadece bir ol buyruğuyla gerçekleştiği ifade edilmektedir.
Bu şekilde her şeyi yaratan ve her şeyin sahibi olan, bütün varlıkları kendi kanunlarına boyun eğdiren Allah'ın evlat edinmeye neden ihtiyacı olsun? Bu bilgisiz inkarcıların yakıştırmalarından başka bir şey değildir. Evet dostlar, şimdi 118. ayet-i kerime ile 119. ayet-i kerimelerin mealini verelim. Bilgiden yoksun olanlar Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucizeli işaret gelmeli değil miydi dediler. Bunun gibi onlardan öncekiler de onların dediklerinin benzerini demişlerdi. Kalpleri hep birbirine benziyor. Biz gerçeği kabul edenlere ayetleri açıkladık. 119. ayet-i kerime. Doğrusu ey peygamber, biz seni hak ile desteklenmiş bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Yakıcı azaba mahkum olanlardan sen sorumlu değilsin. Bu iki ayetin tefsirine geçen dostlar. Müfessirlerin çoğunluğu bilgiden yoksun olanları müşrik Araplar diye açıklamışlardır. Ancak ehli kitap mensuplarının da Hazreti Peygamber'den bu tür istekte bulundukları bilinmektedir. Bu iki zümrede Hazreti Peygamber'e iman etmeleri için Kur'an-ı Kerim'in getirdiği bilgi ve delilleri yeterli görmüyor. Allah'ın doğrudan kendileriyle konuşması gibi güya daha kesin ve ikna edici kanıtlar istiyorlardı. Ancak ayette bunların eski peygamberlerin dönemlerinde de inkarcılıkta ısrar edenlerce ileri sürülmüş olan samimiyetten uzak bahaneler olduğu, bu bakımdan en eski inkarcılarla yenilerin niyetleri arasında tam bir benzerlik bulunduğunu bildirmektedir. Oysa Yüce Allah gerçekten doğruları arayan, doğru inanç ve yaşayış konusunda samimi bir arayış içinde olanların yeterli bulacağı ayetleri başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere çeşitli kanıtları açık seçik bildirmiş, onlar da bu sayede iman etmişlerdir. Diğerlerinin inkarları ise bu kanıtların yetersiz oluşundan değil, İslamiyet'i kabul etmemekte ön yargılı davranmaları ve inatlarından kaynaklanmalarındandır. Resulullah teselli amacı taşıyan ayette, yani 119. ayette onun insanları doğru inanç ve güzel yaşayışa çağırarak onlara cenneti müjdelemek, inkarcılık ve kötü davranışlar konusunda uyararak aksine davrananların ahirette uğrayacakları kötü akıbeti haber vermek üzere gönderildiği, bu görevi yerine getirirken kendisini hak ile yani Kur'an-ı Kerim'in içerdiği sağlam bilgiler, doğru itikat esasları ve kesin delillerle desteklendiği, bunun ötesinde onun inkarcıları cehennemin yakıcı ateşinden kurtarmak gibi bir sorumluluğunun bulunmadığı bildirilmektedir. Evet dostlar, şimdi 120. ayet-i kerime ile 121. ayet-i kerimenin mealini verelim. Sen onların dinlerine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da senden asla memnun kalmayacaklardır. De ki asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Eğer sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan bilesin ki artık Allah sana ne dost ne de yardımcı olacaktır. 121. ayet-i kerime, kendilerine kitap verdiğimiz, onu hakkını vererek okumakta olanlar var ya, işte kitaba iman edenler onlardır. Ama her kim onu inkar ederse de işte asıl kaybedenler onlardır. Şimdi tefsirlerine geçelim. Din diye çevrilen millet kelimesi Allah'ın peygamberleri aracılığıyla insanlara bildirdiği, onları Allah'a yaklaştıran yol, Dini ilkelerin ve kuralların bir toplum tarafından benimsenip gelenekleştirilmiş şekli anlamına gelir. Başka bir tanıma göre millet, Allah'ın koyduğu kuralları ve ilkeleri, dinde kişinin uyguladığı kuralları ve ilkeleri ifade eder. Buna karşılık dinin asli biçimine olduğu gibi az çok yozlaştırılmış şekline de millet denilebilir. Nitekim ayette millet kelimesinin ikisi de tahrife uğramış olan Yahudilik ve Hristiyanlık için kullanılmış olduğunu görüyoruz. Milletin dinden bir başka farkı da sadece bir peygambere veya bir topluluğa nispet edilebilir olmasıdır. Mesela İbrahim'in milleti, Hristiyan milleti, İslam milleti denilebildiği halde Ahmet'in milleti, Ali'nin milleti denilmez. Buna karşılık din kelimesi her durumda kullanılabilir. Ayrıca Allah'ın dini denilebilir. Fakat Allah'ın milleti denilemez. <clears throat> Bir önceki ayette buyurulduğu gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerçek bir elçi sıfatıyla bütün insanlar için bir rehber, bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderilmiş olmasına rağmen Medine'deki Yahudiler tam bir taassup ve tutuculukla Hazreti Peygamber'e ve İslam'a karşı tavır almışlar. Ona ve onun getirdiği yeni dine uymaları ve bu dinin gerçekleştirdiği yenilikleri benimsemeleri gerekirken tam tersine Peygamber kendi dinlerini benimsemedikçe ondan asla hoşnut olmayacaklarını ortaya koyan bir tutum sergilemişlerdir. Fakat Allah nezdinde önemli olan şu veya bu kişi ya da zümrenin hoşnutluğunu kazanmak değil, hidayet üzere olmak, doğru ve kurtuluşa götüren yolu izlemektir. Bu yol ise Allah'ın yoludur. Onun bildirdiği iman esaslarını, ibadet ve hayat tarzını benimseyip yaşamaktır. Bunlara dair bilgi geldikten sonra, yani Allah Teala Resulüne vahiy yoluyla hak dini ve onun esaslarını bildirdikten sonra artık Yahudilerin ve Hristiyanların arzularına uymak, İslam'la bağdaşmayan inanç, ibadet ve hayat tarzlarını benimsemek mümkün değildir. Bunu yapan bir kimse Allah'ın dostluğunu ve yardımını da kaybetmiş olur. Ayette bu uyarıyı ifade eden bölümde Hazreti Peygamber'e hitap edilmekteyse de onun böyle bir sapma göstermesi mümkün olmadığından asıl muhatap Müslüman bireyler ve topluluklardır. Yahudilerle Hristiyanların kendi dinlerine uymadıkça Müslümanlardan memnun ve hoşnut olmayacakları yönündeki Kur'an-ı Kerim'in bu tespiti tarihi olarak da ispatlanmış bir gerçektir. Nitekim Müslümanlar kendi topraklarındaki ehli kitaba karşı son derece adaletli ve insani bir tavır sergiledikleri, hatta her zaman İslam beldeleri onlar için bir sığınak olduğu halde Müslüman Endülüs işgalinden başlamak üzere istila ettikleri bütün İslam ülkelerinde Yahudi ve Hristiyanlar yönetimler Müslümanlara karşı çok zaman vahşete kadar varan baskı, sindirme ve sömürü politikaları izlemişlerdir. Ayrıca Hristiyan Batı dünyası, Macarlar gibi Hristiyanlaşmış Türkleri benimsediği halde Müslümanlığını korumuş Türkleri hiçbir zaman dost olarak görmemiş. Özellikle Tanzimat'tan bu yana Türklerin göstermiş olduğu Batı dünyasıyla yakınlaşma çabaları onların bu olumsuz tavırları yüzünden daima sonuçsuz kalmış ve Türklerin aleyhine işlemiştir. Hristiyan dünyasının diğer Müslüman milletler, hatta Hristiyan olmayan bütün toplumlar karşısındaki tutumu da bundan farklı değildir.
Hristiyan dünyanın diğer Müslüman milletler, hatta Hristiyan olmayan bütün toplumlar karşısındaki tutumu böyledir. Hristiyan Batılıların Müslümanlığı Hristiyanlara karşı, Müslümanları da Hristiyanlara karşı tehlikeli bir güç olarak algılamaları, İslam'a ve Müslümanlara karşı daha zalim ve haksız tavırlar sergilemeleri sonucunu doğurmaktadır. Bütün bu tespitler Yahudilere ve Hristiyanlara karşı körünü körüne dostluk duygusu besleyip kişiliksiz ve teslimiyetçi bir davranış tarzını benimsemenin de onların hatasını tekrarlayarak kör bir düşmanlık duygusuna kapılıp haksız davranışlara kalkışmanın da yanlış olduğunu göstermektedir. Yetlüne 121. ayetteki yetlüne fiilinin mastarı olan tilavet kelimesi sözlükte birine bir şeye uymak, onu yakından takip etmek, terim olarak ise hem okumak hem de emir ve yasaklarını, teşvik ve uyarılarını hayata geçirmek suretiyle Allah'ın kitabına uymak anlamına gelir ve bu anlamıyla kıraat kelimesinden daha özel bir mana ifade eder. Buna göre her tilavet bir kıraattir fakat her kıraat bir tilavet değildir. Bu sebeple tilavet genellikle yalnızca ilahi kitabın okunması için kullanılır. Çünkü ilahi kitaplar sadece okumak için değil aynı zamanda hükümlerinin uygulanması için gönderilmiş olup ancak bu uygulamanın yerine getirilmesi şartıyla tilavet gerçekleştirilmiş olur. Bu sebeple ayetin yetlunehu hakka tilaveti kısmı mealinde onu hakkını vererek okuyanlar şeklinde tercüme edilmiştir. Kendilerine kitap verilenlerle kimlerin kitapla da hangi kitabın kastedildiği hakkında tefsirlerde iki farklı görüş öne sürülmüştür. Bir görüşe göre buradaki kitaptan maksat Kur'an-ı Kerim. Kitap verilenlerde Hz. Muhammed'e uyan Müslümanlardır. Ancak daha güçlü olan bir başka yoruma göre kitapla Tevrat, kendilerine kitap verilenlerle de Tevrat'ı hakkıyla okuyarak onunla amel eden, özellikle Hz. Muhammed'in geleceğine dair Tevrat'ta geçen bilgileri dikkat alarak onun peygamberliğini tasdik eden Yahudiler kastedilmiştir. 120. ayette ehli kitabın Müslümanlar karşısındaki genel tavrının olumsuz olduğu bildirilmişti. Bu ayette ise yani 121. ayette ise Yahudiler arasında hala kendi kitaplarını hakkıyla okuyan, geleneksel Yahudi taassubundan ve ön yargıdan uzak kalabilen bazı kimselerin bulunduğu, bunların Hazreti Peygamber ve Müslümanlar hakkında insaflı ve adaletli hükümler verebildikleri belirtilmektedir. İşte kitaba yani Tevrat'a asıl inananlar ve hükümlerine uygun yaşayışlarıyla onu tasdik edenler bunlardır. Tevrat'ın tahrif edilmesi ve zamanla Yahudilik adına uydurulan birçok yanlış inancın Yahudi kültürüne yerleşmesi yüzünden yoldan çıkmış ve bu suretle bir bakıma gerçek Tevrat'ı inkar etme konumuna düşmüş olanlara gelince asıl hüsrana uğrayanlar, ahiret saadetine mahrum kalanlar onlardır. Evet dostlar, burada kalalım.
Bu videomuzda Bakara suresinin 114. ayet-i kerimesinden 121. ayet-i kerimesine kadar olan ayetlerin meallerini ve tefsirlerini ne anlatmak istediğini anlatmış olduk. İnşallah kafamızda o dönemdeki Yahudiler ve Hristiyanlar, Peygamber Efendimiz dönemindeki Yahudiler ve Hristiyanlar, müşrik Araplar hakkında genel bilgiler kafamızda oluşuyordur. Çünkü Bakara suresinin başından beri hep Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrik Araplara olan uyarılar, onların yaptıkları yanlış tutumları anlatıyoruz tefsirlerde, meallerde. İnşallah anlamışızdır. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.